Merhaba arkadaşlar. Size bu bebeklerimi göstermek istedim. Biriciğin yavruları ve limonun yavruları. Annemiz sapsarı, babamızsa aynı salıncaktaki gibi yeşil renkli. Bu üçü de cadalos, üçü de cadı. Dişi olduğunu düşünüyorum. Tabii daha bebekler. Değişebilir de bilmiyorum. Ama sesleri falan bayağı bir cadı yani. Arkadaşlar daha sonra tırnak kesmeyi falan göstereceğim. Gaga kesmeyi falan göstereceğim. Bu videonun içine dahil edebilirim diye düşünüyorum. Bebeklerimi göstermek istedim sadece. Maşallah, subhanallah demeyi lütfen unutmayın. Çünkü sarı anneden, yeşil babadan mavi mi mavi, masmavi bir boncuğumuz oldu. Ve pamuğumuz oldu. Bembeyaz kar tanemiz oldu. Ve aynı babamıza benzeyen bir tane bebeğimiz oldu. Çok tatlı bunlar ya. Kurban olurum verene. Ben çok hastayım bu arada. <laughs> Alerjim var. Tam da alerji mevsimi biliyorsunuz. Umarım çabukça geçer. Cümleyi bile kullanamıyorum artık. Sipama bak, sipama, sipama bak, sipama. Sipama bak. Pamuk. Albino pamuğumuz bu arada arkadaşlar. Bunu daha çözemedim. Galiba Çekoslovak mı oluyor? Yoksa Rainbow mu oluyor? Çekoslovak oluyor diye düşünüyorum. Bu arada yaşını, bebeklerinizin yaşını soruyorsunuz ya hani büyük mü küçük mü diye. Yaşını şu gördüğünüz çizgilerden anlayabilirsiniz arkadaşlar. Kafasının önüne kadar gördüğünüz gibi çizgileri var. Bu daha birkaç aylık, yani bir ay bile olmadı diyebiliriz. Ya da bir, bir buçuk aylık gibi bir şey oluyor. Çizgilerden bunu tahmin edebiliyorsunuz. Yola çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da çizgileri çok fazla. Çizgileri gitgide azalıp gözünü açtığı zaman yaşı o zaman büyümüş oluyor. Yani bir iki yaşında olabilir, 3 yaşında olabilir. Ve gagalarından da anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Cinsiyetini gagalarının renginden anlıyorsunuz. Gagaları koyu bir renkse erkek oluyor. Mesela mavimiz koyulaşmış gibi duruyor ama burun delikleri de o şekilde koyu bir renkse erkek oluyor. Gagalarımız açık bir renkse dişi oluyor. Mesela beyaz pamuğumuz kesinlikle dişi olduğuna inanıyorum ve pamuğumuz dişi. Büyük ihtimalle yukarıdaki de dişi, babasının kızı. <laughs> Ama dönebilir, dönmeyebilir. Çünkü dediğim gibi daha bebekler. Bu erkek de olabilir, dişi de olabilir. Bir pembelik de var ama karışık böyle.
Göstereceğim size.
Devamında.
Böyle anlaşılmıyor. Umarım korkmaz. <laughs> Ya yerim seni, kurban olurum Spa. Siz ne cinsiniz böyle ya? Manyak mısın sen? Ha? Manyak mısın? Şuna bak ya.
Yemliğin içine düşmüş. Kurban olurum. Eşek. Bak uyuyor. Bak bak bak. Babası kılıklı. Babası kılıklı. Popişin dışarıda kalmış. He? Yani hani girdi de orada mı kaldı desem yalan olur. Ama ben bir şansımı deneyeyim, çıkartmaya çalışayım. Çünkü Pamuk bunu çok yapıyordu biliyorum. Çıkmak istediğinde çıkabiliyordu. <laughs> Annem ya. Eşek. Bunu gördünüz mü? Bunu gördünüz mü? Biz bir çıkartalım gelelim. Arkadaşlar burada kalmış. Ya kurban olurum, sen burada sıkıştın mı? Pıtık pıtık seslerini duydum da geldim ben sana. Sen burada sıkıştın mı annem? Dur. Dur bakalım. Bismillah. Oldu. Çıktık. Ha, sıkışmamışız ya. Ha, dökme lütfen, yeni süpürdüm. <laughs> Ya. Ya. <laughs> Pislik. Mahvettin evi. Ya o ağzı burnu kırarım, kopartırım o ağzı burnu. Gel. Gel. Annenin eline gel. Kurban olurum verene. Annem, çok mu acıktın sen? Maşallah demeyi unutmuyoruz arkadaşlar, değil mi? Öf, mahvetti eve. Daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Şöyle bir fikir edinmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Kafesten daha önce kuşlarım çıkıyordu, kaçıyordu. Kaçtıkları için bu köşeler daha büyük buralardan. Bu köşeleri bu şekilde hem süsledim hem de aynı zamanda kurdelelerle kapattım. Bir bilgi daha vereceğim. Sonra onu yerine koyacağım. Bir taşıdık arkadaşlar. Ev videosu da göstereceğim size. Oda turu falan. Daha yerleşemedik. Bir de ben çok hastalandım. Bunların tüyleri de hasta ediyor. Eğer ki yuvalık koyacak kafesiniz büyük ama yuvalık koyacak kapınız yok. Ana kapıdan başka tek kapınız burasıysa, başka kapınız yoksa ben buradaki kapıyı tek tek tellerini kestim arkadaşlar. Buradaki telleri kestikten sonra buraya yuvalık koydum. Daha sonrasında ise işim bittikten sonra bu şekilde kurdelelerle sıkıştırarak burayı tekrardan kapattım. Kurdele her zaman bir çözümdür arkadaşlar. Bu da aklınıza bir fikir olarak yer edinsin. Eğer kapınız yoksa ikinci bir kapı her zaman şart. İkinci bir kapıyı demirlerini pense yardımıyla, yan keski yardımıyla kesersiniz arkadaşlar ve bu şekilde bir kapı oluşturursunuz. İşiniz bittikten sonra yavrular olur, biter. Artık hani ihtiyacınız olmadığında bu kapıyı da kapatma ihtiyacı duyduğunuzda bu şekilde süslü bir şekilde kapatırsınız. Evet. Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Üçünüz bir salıncakta mı biniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz annem ya? Hı? Üçü bir salıncakta. Şunlara bak ya. Yerim o gözleri, boncuk boncuk gözleri. Sıpalay sizi.
Pislik değil mi diyor?
Allahu Ekber.
Allah ekber.
Anladı.
Bir ara hayırlı cumalar diyordum. Onu bir söylüyordu, ondan sonra bıraktı.
Şedoş.
Hı?
Pislik değil mi diyor?
Allahu Ekber.
Allah ekber.
Anladı.
Bir ara hayırlı cumalar diyordum. Onu bir söylüyordu, ondan sonra bıraktı.
Şedoş diyor.
Çok istemiyordu.
Hasan gel. Haniymiş benim oğlum?
Dur.
Hı hı.
Demirlerle çok konuşmayı seviyor. Geliyor buralara, bu demirlerle konuşuyor. Aha, kendim şey yaptığı için.
Paylaşın.
Haniymiş benim oğlum?
O benim yeni bilekliğim. Koparmayacaksın değil mi? Kızışmış bu anda, ondan bu kadar çok şey. Kendini gördü, kendini gördü.
Evet. <laughs> Öpücük atmayı çok seviyor. Öpüyoruz ya biz onu.
Pis.
Seni sırttan getirsene buraya. Hadi bakalım. Bebiş.
Haniymiş benim oğlum? Haniymiş? Nerede benim oğlum? Neredeymiş benim oğlum? Oh, ağzıma sokayım.
Neredeymiş benim oğlum? Mısır. Mısır. Oh, oh. Mısır. Mısır. Mısır.
Hemen buraya gelir.
Mısır. Mısır. Gördüğü her şeye gidiyor.
Kimin parmakları bunlar?
Biz yapmadık.
Mısır. Döverim seni.
Nereye gidiyor?
Haniymiş benim oğlum? Nerede benim oğlum?
Burada. <laughs> Burada.
Belinay nasıl öğrettin?
Annem alıştırıyor. Böyle hep tekrarlıyor. Bu da öğreniyor. Bittiği zaman konuşuyor.
Bak döverim sizi ikinizi, ikinizi de döverim sizin, ikinizi de döverim sizin. Hem Belinay'ı döverim hem seni döverim. Hem Beliş'i döverim hem seni döverim. Döverim ikinizi de, tamam mı?
Evdekiler ne olacak? <laughs>
Sen de konuş beraberinde. Pislik değil mi diyor?
Ne diyor? Ne diyor?
Allahu Ekber.
Allah ekber söylüyor zaten.
Anladı.
Bir ara hayırlı cumalar diyordum. Onu bir söylüyordu, ondan sonra bıraktı.
Şey doğuş diyor.
Çok istemiyordu.
Hasan gel. Haniymiş benim oğlum?